Ağlamasın garipler. Dünyanın bir yerinde, nice gurbet devrinde, binler halkın seyrinde, ezilmesin garipler. Dost dostuna giderken, sohbet, muhabbet derken, gülüp bayram ederken, üzülmesin garipler. Asılmaz levhalara, varılmaz vahalara, duyulmaz sayhalara, atılmasın garipler. Yalancının yanında, zulmün kör inadında, vefasızın yadında anılmasın garipler. Umutsuz destanlara, baharsız hazanlara, nasipsiz zamanlara yazılmasın garipler. Yağmur arza koşar hem, seher vakti coşar dem. Yaşarken sefa alem, dağılmasın garipler. Son nebinin dilinden, iki nurlu elinden, gönlünün nur halinden ayrılmasın garipler.